Sosyal medya hesabım var. Gizli bir kare. Orada paylaşımlar yapıyorum, içerikler üretiyorum.
Bakayım.
Bir bakarsanız
Ben de bu geldi.
sizi yoldan geçerken gördüm. Arkamdan geldiniz. Normalde karşımdan gelseydiniz habersiz çekecektim.
Ne yazıyor?
Gizli bir kare. Evet, en üstteki.
Ben takipçileriniz varmış.
Evet.
Arkadaşlarımdan.
Paylaşabilir.
Paylaşabilirsiniz.
İsim neydi?
Zuhra.
Zuhra.
Evet.
Anlamı nedir?
Çiçek.
Çiçek mi? Maşallah.
Neyse bir çekebilir miyiz?
Tabii ki olur. Harika. Yakın çekim alacağım. Harikasınız. Çok teşekkür ederim. Tekrardan şöyle bakın.
Ve çok güzeller. Çok tatlı.
Şu şekilde.
Bir tane çekebilir miyim ben?
Tabii ki çekebilirsiniz şu şekilde.
Güzelmiş. Elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Memnun oldum. İyi günler diliyorum. Hayırlı.